Henüz grip olmadım ama önlem alacak olursam maske, yani koronadan bu, bugüne kadar gelen en iyi önlemlerden olduğunu düşünüyorum. Hijyen, özellikle kalabalık alanlarda maske kullanımı çok önemli. Yine okullar o şekilde. Böyle yani gerekli yerlerde antibiyotiklerimizi de kullanabiliriz. <laughs> Kışın özellikle yani fix zaten mandalina, portakal tercih edilmeli, vitaminli meyveler.
Yani arkadaşımın dediği gibi hijyen çok önemli. Ee, bol bol ellerimizi yıkamalıyız. Ee, C vitamini tüketmeliyiz. Ee, dinlenmeliyiz. Dinlenme de çok önemli bence.
Ben kendi adıma aldığım önlemlerim var. Zencefil, zerdeçal, karabiber. Ballan da kattım. Oh, sabah akşam yiyorum. Önlemim bu. Başka hiçbir kalabalık maske. Hastane maske. Başka bir önlemimiz yok. Sokakta olmak zorundayız. Çünkü evde canımız sıkılıyor. Sokağa çıkıyoruz. Arkadaşımın dediği gibi bir simidi zorla yiyoruz. Burada bile çay yedi buçuk lira oldu. Düşünüyoruz.
E, ben de yani bütçemiz el verdiği müddetçe zerdeçal bal almaya çalışıyoruz. Onu da zaten emekliyiz, hiç alamıyoruz bile onları. Hastalık kapıdan gelecek diye ödümüz kopuyor. E, alamıyoruz hiçbir şey, zaten yiyemiyoruz emekli insanlar. Simiti bile hesap ederek yiyoruz. E, bu şartlarda da nasıl korunabiliriz? Artık onun hesabını siz yapın. Yani tabii ki maske çok önemli toplu kalabalık yerlerde. E, onun dışında da işte şey yani e, emekli maaşları artsa belki daha sağlıklı beslenebiliriz.
Evet, ben de bu sene gripten kurtaramadım. Bunu şeye bağlıyorum ben, bu yapılan aşılara. Bir de bu insanlar şimdi malum hükümet e, gerektiği kadar para maaş vermediği için insanlar yeterince kadar yeterince kadar beslenemiyor. Beslenemeyince de işte vitamin eksiklikleri oluyor. Genelde buna da bağlıyorum, bağlıyorum bu grip olaylarını. Ama işin aslı e, grip aşısı yaptırmak gerekli mi yoksa gerekli değil mi? Bence değil. Çünkü niye? Grip aşısı yap, yapılırken vücuduna mikrop veriyorlar. O da e, ilerisi için sağlıklı bir şey değil. En güzel grip aşısı insanın kendini koruması, kollaması ve yeterince kadar yeterince vitamin almasıyla iyi olur. Ama bizim insanlar güzel beslenemedikleri için sürekli ne oluyor? Grip oluyorlar. Ve bu grip olayları da uzun sürüyor. Öksürüğü atamıyorsun. Bence şu anki gripler de korona yine. Yani bunu uzmanlarımız da söylüyor. Çok dikkat etmek lazım. Mesela grip olanların kendilerini saklaması lazım. İşte o yüzden kalabalığa giriyorlar. Hastalık artıyor yani nasıl insanlar kendini gizlemiyorlar. O yüzden şu anda en büyük hastalık grip.
Onun yanında da iktidara bağlıyorum yine. İktidarın suçu da şu, insanlara yeteri kadar para vermiyor. İnsanlar güzel beslenemediği için herkes grip kardeşim.
Şimdi sabahleyin otobüste gelirken belediye otobüsüne bindim. Maskesiz bindiğime pişman oldum. Gerçekten eğer o otobüstekilerin yüz kişiden fazla verdi, iki tanesi hasta ise bize de kesinlikle bulaştırdı. Ama e, hastanelerin aciline de gittiğin zaman e, eğer o otobüsteki gördüğüm görüntü hastaneye de yansıyor ki Allah muhafaza, Allah yardımcımız olsun diyorum. Yani çok kötü. Çok kötü. Bize bir kesin bir şu hastalığın sebebi budur diye diyen de yok. Alacağımız bir önlemi bize anlatan da yok. Ee, kendi haline bırakılmış bir ulus olduk gidiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Kendimizi e, kolla, kollamıyoruz tabii ki. Sonuçta gripal bir enfeksiyon e, bulaşıcı bir hastalık. Bilinçli olmak gerekiyor. E, bilinçsiz hareket ettiğimiz sürece e, elimize bir şey e, gelmez ondan. Gripal buna bağlanan bir hastalık türüdür. Kendi kış aylarında kendimizi kollamak gerekir. E, proteinimize dikkat etmemiz lazım. E, C vitamini bol bol kullanmamız lazım. Ve e, insanlardan biraz uzak durmak gerekiyor.
Artık mikroplar değişti. Çok sık vakalar görünmeye başladı ve tabii geçim sıkıntısıyla ilgili de daha önce denildiği gibi insanlar doğalgaz fazla yakamıyor. Yeterince ısınamıyor ve bu soğuk havalarda mecbur rahatsızlanıyoruz yani.